Arkadaşlar hepinize hayırlı günler. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Gördüğünüz gibi yine köydeyiz biz. Ay bunlar da düşüyor. Çiçeklerimiz açmış. Şu beyazın böyle büyük uzayıp da açacağını hiç düşünemiyordum. Çok güzel büyümüşler, açmışlar maşallah. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar? Bak bak. Bir tane yerden kaç tane çıkmışlar. Şöyle rengi biraz daha koyu. Bakın şu gördüğünüz gibi güneş vurduğu için böyle değişiyor rengi. Maşallah maşallah maşallah. Bakın şunlara. Biz geldik yine bir temizlik, bir temizlik. Şuradan da Bilal Bey'i görüyorsunuz. Bakın gidiyor çöp atmaya. Hala bitiremiyoruz. Böyle geliyoruz. Sürekli bir iş modu. Sizi sıkmak istemedim iş yaparken. Ben evleri falan hep temizledim. Şimdi böyle bir evimize girelim, gezelim. Bakın balkonları falan yıkadım. Viladalarım burada. Süpürgem tertemiz ettim. Her yeri yıkadım. Pırıl pırıl. Buraları sermedim. Birazdan sereceğim. Biraz daha çekmesini bekliyorum şuraları. Şimdi birazdan belki burada oturduğumuz yerde yemek yeriz ya da masaya çıkarırız. Geçelim şimdi içeriye doğru. Şuradan başlayalım. Sizi sıkmayayım diye bu sefer temizliğimi yaptım ben. Burada hiç temizlik bitmiyor. Hiç bitmiyor. Arkadaşlar geliyorum her seferinde bir şeyler var. Böyle hani ne bileyim yani bahçeli ev olduğu için mi galiba bilmiyorum. Bu koltuğun üstünde böyle örttüm çünkü camı açtım. Güneş düşüyor soldurmasın diye. Işığımızı açalım. Yeniden sildim her yeri. Biliyorsunuz artık alıştınız. Bura bizim nostaljiyle dolu bir vitrinimiz. Şöyle diyeyim. Bu da böyle bir koltuğumuz. Bunu öyle örtüyorum. Otururken alıyorum bunu. Orada Türk bayrağı var çünkü. Kaldırıyorum. Şimdilik öyle örtüyorum üstüne. Aksesuar duruyor. Buradan da çıkalım. Yatak odamız. Her zamanki gibi kıyafetlerimiz <laughs> orada tabii ki. Sildim, süpürdüm buraları. Yine tertemiz ettim. Her yerleri sildim. Mis gibi biliyorsunuz yüklüğümüz falan var burada da işte. Nevresimleri hala takamadım. Yudum, yıkadım, getirdim. Şu örtüyü falan şey yapamadım. Yetiştiremiyorum arkadaşlar. Bakın hepsini yıkayıp getirdim. Buradalar. Bakın nevresimler falan. Böyle dursunlar poşetlerin içinde. Bir gelmemde de artık bunları takarım diyorum ama yine yetiştiremiyorum işi.
Bitiremiyorum. Her yer çok batıyor ben gelmeye. Uğraştıkça uğraşıyorum. Bunlar da hep balkonda oturduğumuz için oraya düzleyip koyuyorum. Sobamız yandığı için öyleydi. Daha hiç balkona çıkarmadım onları. Balkona çıkardıktan sonra sobanın üstüne koyarız. Öyle sandalyeleri de öyle üst üste kaldırdım kalabalık gözükmesinler diye. Geçelim bu tarafa. Şimdi sobanın üstüne düzlerim o minderlerimizi. Buradan yakınca balkona çıkarırız. Yine mis gibi yaptım. Sizi sıkmayayım diye. Tertemiz oldu. Şöyle geçiyoruz mutfağımıza. Mutfağımızda da görüyorsunuz ben bir hazırlık yaptım. Salata malzememiz, karpuzumuz. Bir şey yapacağım burada, dursun o da. Ekmeğimiz, soframızı da hazır ettim ben. Hemen onu hazırlayacağım çünkü biz geleli çok oldu. Banyomuzu serdim. Yeniden sildim. Her yeri mis gibi yapıp tekrar serdim. Yapmış Bilal Bey, su akmıyor. Yıkamıştım, su akıyor diye işte klozetimizin şu arka şeysi sifonun oraya düşüyordu yere. Onu yapmış. Artık serdim ben de, tertemiz oldu. Mis gibice. Havlumuzu da astım. Böyle arkadaşlar, böyle de çıkayım. Makinalarımızı da böyle koyduk. Bu ara boşluğu da bilerek yaptık. Aralarına girip çıkmak için işte suyu kapatıyoruz giderken. Onun için böyle ayırdık. İnşallah Allah nasip ederse arkadaşlar bunları öyle olursa yine biraz daha yan yana yaklaştırıp şu üst tarafa da dolap yaptıracağım şöyle. Bu fırınımız falan olursa bir didim üstüne ya da böyle bir terek gibi bir şey düşünüyorum. Bir bakalım hangisini yaptırırsam. Terek de güzel olur, böyle montalı bir terek de yaptırabilirim. O da güzel olur. Ufak tefek koyarız en azından. Böyle arkadaşlar, şimdi bir bahçeye doğru çıkalım. Bilal Bey'e doğru gidelim. Bakalım neler yapıyor. Burada da televizyon köşemiz ama şeyden ışık çok vuruyor, gözükmüyor. Bahçeye doğru çıkalım bir. Hemen sinek giriyor. Şöyle kapatalım tülümüzü. <laughs> Kapımıza da böyle tül yaptım ama içeride sürekli takıp çıkarmayayım diye. Buralara kum serdik.
Taşlara çocukların ayakları falan takılmasın deyin. Kumumuz vardı biliyorsunuz şurada yığılı inşaattan kalma. Onu buralara serdik. Bilal Bey bu dışarıda, ben içeride çalışıyoruz sürekli. Buraları temizlemiş. Mis gibi olmuş buralar. Ellerine sağlık. Bunu da küçük havuz yaptık böyle bakalım. Şeysi gitti de burada, su gitme yeri de orada. Şuradan şöyle dalımızın dibine akıyor ama o dalı şimdi biz suladık. Bura çok güzel oldu, tertemiz. Bunlarda meyve yok bu sene. Hiç olmadı daha bunda. Şunda var. Ayvaymış bu da. Bakalım tadına inşallah bu sene nasıl bir ayvası olacak. Bu da elma. <laughs> Bakın bakın küçücükçe burada. Çok tatlı. Vişnemiz var. Bayağı var. Bayağı da iri iri oluyor bu. Çam ağacımız da ne kadar büyüdü. Ne kadar büyüdü arkadaşlar bakın. Geliyorum Bilal Bey. Kolay gelsin, kolay gelsin.
Tamam.
Eski zaman haftımız. Haft deniyor buna değil mi? Havuz diyelim biz buna artık o zaman. Aslında şu çeşmemizde su bağlı değil mi şunda?
Yok aldı iptal o şeyden. Sinemadan gel, şeyden kuyudan geliyor diye.
Evet.
Şurada kuyumuz var.
Önceden şurada kuyumuz vardı.
Ha, ceyran yok.
Şu arabanın tekerinin olduğu yerde değil mi?
Şurada ha.
Biraz daha alt tarafta kuyumuz vardı. Şurada. Ne kadar güzel. Bundan nasıl güzel sahardı. Şurada da şey, düğmesi de burada.
Ceyran ha. Düğmesi duruyor da. İptal etti ha.
<laughs> Yıllarca kullandım bunu. Yıllarca kullandım ya. Açardım buradan. Şu su şuradan nasıl akardı, nasıl akardı. Her şey bitti arkadaşlar aynı. Yeraltı sularını çektiriyorlar, çektiriyorlar. İşte bitti her şey bayağı. Böyle Bilal Bey eline sağlık. Havuz da mis gibi olmuş.
Yoruldum bu arada.
Yoruldun mu? Şu dibindeki otlardan da birkaç tane al bari.
Yoldum bunları.
Yoruldun mu? Ha, tırmık yapacaksın. Çok çalıştı, çok. Ben evde, Bilal Bey dışarıda çalışıyoruz öyle. Geldi. Gelince bakın sesim de gitti yani yorgunluktan. Buralarda bir otlarını bitiremiyoruz ama ot kurutma ilacı attık. Bu hale gelmiş. Bir daha atacağız. İnşallah tamamen kurur. Bunlar böyle işte bacağımıza yapışıyor ya. Onu sevmiyorum arkadaşlar. Çorabımıza falan giriyor. Şuradan geçeyim.
Bilal bir tane de şuraya gül alsak. Sarmaşık gül alalım mı? Şuraya. Aha şuraya. Bir tane de sarmaşık gül alalım.
Buralardan şunlardan az çitilde mi?
Olmuyor ki öyle stilleme.
Yok şuradan bir tane o yanında fazla
Bir tane. Yo olmuyor öyle. Öyle olsa keşke. Bura çok güzel olmuş. Çocuklar düşmezler en azından. Üstünde gezerler. Beton atalım diyoruz buraya, bu kumun üstüne. Olduğu yerde harmanlayıp güzelce burayı hep beton yapmak istiyorum arkadaşlar. Mangal falan yakarken rahat edelim. Halı falan da yıkarım belki burada.
Bunun hesabını mı yapıyorsun?
Evet. <laughs>
Öbür kolumu da mı sileceğim?
Yok daha şimdi kolum iyileşmedi. Kolum bir iyileşsin. Bakarız nasıl halı yıkanıyor. Deneme yaparım ben birkaç kere.
Ha şimdi.
Biliyorsunuz arkadaşlar daha bu kolum düzelmedi.
Daha şeyden değil ha.
2 ay oldu. 2 ay olacak işte, az kaldı. Bu ikinci ayın içindeyiz. Hücre yenileme yapıldı koluma ama yine de durmuyorum işte, yavaş yavaş bir şeyler yapıyorum. O tutturmayalım ister Bilal. Belki gelecek hafta buraya şey yaparız. Betonunu atarız buranın. Öbür kumu da buraya yığmış Bilal. Çok güzel olmuş. Bilal şu taşları da alır mısın şuradan? Bak şunları.
Elin şuraya siyah şeyi mi taşıyor abi?
Aha buralar falan da hep taş olmuş. Buraya taşımış. Çok güzel olmuş. Burada dursun, lazım oluyor arkadaşlar. Buradan alır alır kullanırız. Kopmuş zaten. Bu taraf evleri kullanmıyoruz. Buraları kullanmıyoruz. Buralarda ev. Sadece şu tandırlık olan yeri kullanıyoruz işte. Elimize geçen hortumumuzu falan ufak tefek onları koyuyoruz. Bu tarafı kullanıyoruz sadece işte, biliyorsunuz. İki oda bir salon bir de mutfak, tuvalet, banyo da bir arada. Burayı kullanıyoruz sadece. Bu taraflar bayağı geniş ama buraları kullanmıyoruz. Ellerine sağlık ya. Çok güzel olmuş her yer. Arka bahçeye geçtin mi hiç?
Şu hortum şey.
Peki biraz uzatsak da arkadakilerini de çoğaltsak ya.
Arka bahçeye hep getirip getirip dikiyoruz her sene arkadaşlar. Bir türlü ağaçlarımız olmuyor, bilmiyorum, anlam veremedik.
Oldu. Bu da taş gibi oturuyor yani buraya, beton gibi.
Beton atacağız, oturmaz Bilal, kum o sonuçta.
Otur otur.
Sen yani beton atmamak için elinden geleni yapıyorsun ama oraya beton yapacaksın sen. <laughs> 2-3 torba getirelim, bol bol betonluca yapalım burayı. Olmaz mı?
Olur. Bak öyle.
İşgal.
Bak beton üstüne dökeceğim, böyle ıslatacağım, onun için dırımla çekeceğim, o karacağım.
Olduğu yerlerde karıp karıp karıştırıp böyle şey yapalım.
Karmayacağım. Saçacağım, kendi kuruyacak orada. Islatacağım, kuruyacak.
Olmaz ki, olur mu öyle?
Kurur, kurur. Bir tane öyle deneyim.
Bakın arkadaşlar, Bilal Bey diyor ki bunun üstüne hep betonu serpip diyor.
Islatıp karıştıracağım.
Islatıp diyor, dırmıkla karıştıracağım, olduğu yerde kalacak diyor. Olur mu sizce?
Olur tabii.
Bence olmaz. Olur diyenler yorumlara yazsınlar.
Niye olmasın? Hadi bakalım.
Hiç sanmıyorum ama bakacağız.
Dırımla karacak işte.
O bidonları da dolduralım birkaç tane de belki. Şimdi kurbanda da buraya geleceğiz. Burada keseceğiz Allah nasip ederse kurbanımızı.
İnşallah su iyi bakıyor bugün.
Neyse bir ağızlarını da kapatalım, ne olur ne olmaz. Su falan olur ya, olmaz. Ben içeriye geçiyorum, yemeğimizi hazırlayayım.
Saat 5 oldu.
Ancak pişer. Arkadaşlar tekrar görüşürüz. Ben yemek yapmaya geçiyorum içeriye. Hadi sana kolay gelsin Bilal Bey.
Tamam.
Bu ne kadar büyüdü maşallah maşallah. Arka bahçeye geçtik, sıra o tarafa geldi. <laughs> Şöyle dolaşalım arka bahçemizi. Ya bu nasıl büyük ya, Allah'ım ya Rabbim maşallah. Şu tarafa bir geçeyim şuradan da şöyle dışarıdan çekeyim size. Burada arka bahçemiz işte. Buraların otlarını falan biçemedik, gelemedik bir arkadaşlar, zaman bulamıyoruz. Bir pazarımız var. Pazar günü ne yapacağımızı şaşırıyoruz işte. Ha, biçiyor Bilal Bey. <laughs> Görünmüyor ağaçlardan. Şuraları biçelim de cevizin altını falan giriyoruz çıkıyoruz buralar.
Aha açıldı.
Oluyor oluyor, güzel oluyor.
Dikkat et tırpanın kırma.
Bunlar ne kız? Kayısı mı erik mi var bunlar?
<laughs> Yeniden dibinden çıkmış mı?
Ne güzel çıkmış var şöyle. Kayısı gibi gel, elma mı? Şu kayısı.
Bilemedim ki. Evet o kayısı da. Bunu bilemedim. Bir saniye bir dur. Bu da kayısı Bilal. Yok bu ot ya galiba.
Bak şunu en son dikeceğim.
Bilemedim. Bu da kayısımız üstünde var. Burada olmuyor. Bu çok nadir oluyor. Cevizin altında kaldığı için
Bunun şeylerini bıçağı getireyim de şunların şeylerini keseyim de. Şunlar da şuna direkt şuna versin biliyor musun?
olmuyor bunda.
Şu büyüsün.
Hangisi o? O da mı? Şey, kayısı mı?
Elma, elma.
Elma mı?
Cevizin altında olmuyor ya.
Cevizin altında olmuyor ki boş yere.
Ne yapayım ya?
Olmuyor.
Ceviz kurudu hepsini ya. Ceviz de kesemiyorum.
Evet şu kayısı o kadar güzel ki mesela bu olmuyor.
Nasıl ceviz yok diyorum diye bak hele, ceviz yok mu?
Çok yok Bilal, tek tük var.
İyi, kaç el oradan?
Şöyle çekileyim ben, sen biçmeye devam et. Şuraya bir ceviz dikmiştik. Patlamış mı Bilal, baktın mı?
Evet ya, o da iyi.
Kurumuş. Bakın şunlar yeşermiş, şunları dikmiştik. Onlar bayağı var, güzel. Bayağı güzel olmuşlar. Aa, nasıl güzel.
Abi kocaman kayısı var şurada. Girmesi lazım bilmiyor. O da cevizin altında kalıyor.
Ceviz çok etkiliyor bunları.
Ceviz yüzünden olmuyor hiçbir.
Olmuyor.
Şu ne elmas?
Bir tane aldım. Çağla şeysi. Bilal onlar sorun değil ki artık biç, ne yapacaksın, yapacak bir şey yok. Aa, şu köşedeki ceviz mi Bilal?
Ne?
Şuradaki ceviz miydi? Bak şu köşedeki ağaç ne şu? Bir gelir misin? Ceviz o.
Ne?
Ceviz büyümüş.
Orada bir tane ceviz var, orada bir tane var.
Maşallah. Bakın burada bir tane cevizimiz büyüyor. O da büyürse burayı kapatır. Önceden yoncaydı, yonca çıkıyor buralardan.
Üzülür bir şey bu.
Dikkat et.
Sen oradan kaç ayağına.
Hemen çekiliyorum.
Bence enerjini oralara bitirme, şuraları yap. Cevizin sağını solunu yap. Daha ileri gitme.
İyice gitti değil mi buraya?
Evet. Şu tarafı da olursa güzel olur. Şurayı.
Altına giremiyorum ki ya.
Tamam. He, o da var. Hadi ben gider, sana kolay gelsin.
Sağ ol.